Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay, pratik, lezzetli bir kahvaltılık tarifim var. Patateslerimi olabildiğince incecik incecik doğruyorum. Şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Olabildiğince ince doğramamız gerekiyor. Şu şekilde patateslerimi incecik incecik doğrayalım. Tavamı ocağıma alıyorum. Tavamın dibini kaplayacak kadar sıvı yağımı ekliyorum. Fazla değil, gördüğünüz gibi. Patateslerimi tavama alıyorum. Patateslerimizi bu şekilde pişirmeye bırakıyoruz. Patateslerimi şöyle bir karıştırıyorum. Biraz daha kızarmasını bekliyorum ve biz diğer işleme geçebiliriz. 3 tane, 4 tane yumurtayı bir kaba kırdım. 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber ekliyorum ve bunları bir güzel çırpıyorum. Siz tabii ki kişi sayısına göre artırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Benim yaptığım 4 kişilik bir kahvaltılık. Siz tabii ki azaltabilirsiniz sayısını. 4 dal doğradığım yeşil soğanım var. Onu da yumurtama ekliyorum. Ve şöyle bir güzel karıştırıyorum. Patateslerimiz kızarmaya başladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle bir karıştıralım. Yumurtaya tuz koymuştuk. Hafif bir çay kaşığı kadar tuz patateslerime de ekliyorum. Patateslerimizin bu kadar pişmesi yeterli. Şimdi yumurtamı gezdiriyorum üzerine. Şöyle her tarafına gelecek şekilde Tavamızın kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Kahvaltılığımız gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Çok azıcık da şu şekil ben bir çimdik kekik eklemek istiyorum. Kekik de çok yakışıyor. Evet, yeterli. Şöyle bir tavamızı sallayalım. Kolaylıkla, rahatlıkla sallanıyorsa kızardı demektir. Şimdi çevireceğiz. Bir kapak yardımıyla rahatlıkla kahvaltılığımı çevirdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biraz da diğer tarafı pişince kahvaltılığımızı ocaktan alacağız. Şöyle bir kontrol ediyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, kahvaltılığımız servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.